Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Süper Ayı macerası gibi bir şey oynuyoruz. Ne seçsek? Bence Ayı seçeceğim. Yükle. Bazı resleri yok etmek için karın saldırısını kullan. Oh, sen yatıyorsun. Hiç uğraşmıyorsun. Biz de uğraşıyoruz. Sen yat öyle. Hiç uğraşma. A'ya basarak zıplıyoruz. Tamam. Ana güzelmiş bak. Ay iki tane mi? Aa güzelmiş bak bu özellik. Karın atma özelliği. Böyle donuyormuş. Tamam. Tamam. Objeleri almak. Tamam. Ne yapacağız? Ben şunu bırakırım o zaman. Zıplıyoruz. Şöyle mi? Aa güzelmiş. Oo. Tamam güzel. Hop. Hop. Bak güzelmiş bu. Hop. Hop. Ah be. Merhaba dostum. Hey ben işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen araları tutsak etmediği tek ayısın. Önce dostlarımızı özgürlüklerini kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Araları, ayıları, kalınma, o oyunu eskiden oynamıştım, o yüzden biliyorum. Ben siz oynayacağım. Buradan bir belki iki bölüm oynarız. Ama ben gidişini oynadım, çok güzel. Böyle ayı kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya gidiyor. Arkadaşlar abone de olun. Arkadaşlar bu aralar abone olma sayısı az geliyor. O yüzden abone olun arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Böyle kaplumbağalar gitti bile. Aman benim işime yaramaz o. Ana. Kaya dedik, asansör veya merdiven çıktı. O kadar. Git lan. Lan Mario. Mario. Mario kaplumbağasının boss'u şey. Neyse. Git lan, sen neyine güveniyorsun? <clears throat> Allah Allah. Oh, dur dur. Ha, tamam. Şuradan bir can alsam güzel olur. Tırman tırman tırman. Oh. Oh. Ben ölürüm ki. Anca. Oh. İşte bak. Ama güzelmiş burası. Alsaydım mı? Ana. Şurada. Ben şurayı bir daha gitmem. Oh, oh, dur, dur, dur. Ha, güzel oldu. Ben hiç üzülmedim. Ah. Kardeşim ben ağır bir şey bulmayacağım. Ben belki ağır bir şey bulmayacağım. Ne biliyorsun? Ah, bak ağır bir şey bulmadan ayı kurtardım.
Bugün size WePlay adında bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama ile sıkılmak mümkün değil. Bu uygulama sayesinde bir
İnternet olmasaydı keşke. Aldık. Şunu şey yapalım. Taşa gerek yok ki. Ben buldum bile. Şundan ses yok lan. Ne oldu oğlum buna? Neyse olsun, böyle sessiz de oynarız. Tamam. İlla ses lazım değil yani. Gel bakayım. 3 tane ayı gerekmiş. Ama ben 3 tane ayıyı nereden bulacağım? Şuradan geçsem. Hile yaparak. Hile yapamadım. Hadi.
Git bakayım. Bunu çok biliyorum. Tamam. Hazır. Başla. Hayır, hayır. Tamam. Şöyle tamam. Şunu yapıyoruz. Ya. Şunu yapacağız. Çağır şunu. Bunu yap. Hadi tamam. Oldu. Aslında kolaymış bu oyun. Zor gibi ama kolay yani. Buna gerek yok ki, buradan alabilirsin ya. Ama burası... Çıktım. Hadi. Hadi tutun ama. Oraya bir tutun ama. Hadi. Allah. Arkadaşlar bu arada Ramazan geldi. Ramazan mıydı? Aa, evet Ramazan geldi. Ne deniyordu? Orucunuz mübarek olsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben oruç tutarım da yani çok acıkırım. Yani tutacağım yarın. Bugün kalkamadım sahura o yüzden. Şuraya gidebiliriz bak. Heh. Çok iyiyiz. İşte kuyu. İçeride ne var bakalım. Bana uyar. Uuu. <gasps> Kaplumbağa. Kaplumbağa golemi. Farem beni kurtarmaya geldi. Dikkatli ol, kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Ne yapayım? <laughs> Size saldırdığında saldırılardan kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Bla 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 bla. Ben biliyorum zaten oyunu arkadaşlar. Ana dur. Şuraya bir çak. Aferin Baren. Baren midir artık nedir? Heh. Arkadaşlar siyah şeritlerden kaçacağız. Bize vurmasın kabuğuyla. Oh vurdu bana. Oha ama ya. Öyle şey olmaz ki. Çok uzun süre. Ortadan geç. Vur. Aa, öldü. Ölmeseymiş.
Kötü oldu. Olsun. Bari.
Bugün size WePlay adında bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama ile sıkılmak mümkün değil.
La oyunda ses gelmiyor da bunda mı ses geliyor?
Bu uygulama sayesinde birçok
Nasıl bir şey bu? Gidelim. Aa, exit. Aa, nereye gideceğiz şimdi? Görevimiz ne? Ne yapacağız? Buradan mı çıkacağız? Yoksa ayı mı kurtaracağız? Para toplayıp. Öyle bir şeydi sanki. Şuradan çıkalım. Ama ilk önce oraya tırmanırsak tabii. Şuradaki paraları al. Money, money. Para. Git lan. Hihihi ha. Burada ne yapacaktık? Hah, tamam. İyi oldu zaten. Ya. Şimdi senin için kaç şey toplayacağım. Havuza atlasam da. Hey. Vallahi. Şunun altından da çok toplayak. Hadi. Hızlı gitse, hızlı gitme olsa güzel olacak. Hadi bir daha dokun. Tam. Ya havuzda yüzeceğine olta balık tutmaya gidip balık yesene kardeşim. Daha mantıklı değil mi? Hop. Ana. Ana. Bu ne lan? Öbürü. Burada ne var acaba? Ana. Sakallı. Bu da çok çok. Piu piu piu. Ha şurada bak bir yer var. Hoppa girdik. Neresi burası? Ana güzel bir yermiş aslında. Hayır dur. Hayır.
<sighs> Arkadaşlar ya. Zor bu. Ya ama oradan düşmesen iyiymiş. Şuradan. Tamam. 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 Oldu. Şu anahtarı al. Tamam. Tommy. İyisin he. Yine iyisin. Diğerleri kurtarmıyor seni. Diğer benim kurtardıklarım. Şelaleden çıkayım ama altın toplamam gerek şimdi de. Sen iyisin değil mi? Tamam. Şöylerde para vardır belki. Yokmuş. Paranızı çalacaktım da. Şaka yaptım arkadaşlar. Gerçek hayatta öyle para çalınmaz. Yoksa polise gidersiniz. Aa, dur. Aa, ben burada bir şey hatırlıyorum. Aa, yok değilmiş burada. Ama olsaydı güzel olurmuş. Hoppa. Heh, buradan çıkılıyormuş. Güzel bir oyun aslında. Bu güzel bir oyun. Öneririm arkadaşlar. Super Bear Adventure aslında az indirime alıyor ama aslında gayet güzel bir oyun diyeceğim ben. Çünkü oyunun kasması yok. Güzel. Hiç kötü değil arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Güzel. Mükemmel. Mük. Çünkü arkadaşlar daha önce ben bunu oynamıştım kuzenimle. Mükemmel. Kuzenimi söylediğim an bu ne demişti anlattım. Mükemmel bir oyun kesin demişti. O kadar güzel. Şunlara. Aa, 5, 3, 4 tane altın kaldı. Para mı artık? Neyse. Hadi. Tamam. Hadi. Oo, güzel. Hoppa. Ana. Yine iyisin Stepan.
Tema kartı ay.
Bir ay kartı.
2 ay kartı.
2 ay kartı daha.
Heh.
Çıkalım. Arkadaşlar ama şimdi şuraya git bir tane. Tam gidiyorum sanırım. Ben gidiyorum. Nasıl yani? Evet. Kilidini açtın yarışma dünyası. Kilidini açtın Kar Vadisi. Oo güzel. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın ve mutlu kalın.